Evet arkadaşlar, Kıvanç şimdi arabasını bıraktı ve gitti. Evet, Kıvanç yeni aldığı oyuncağıyla oynuyor şu an. Değil mi Kıvanç? Nasıl oyuncağı Kıvanç? Aşağı indir bakalım arabanı.
Bu da
Nasıl inecek asansörde?
ama ne bu bu <laughs> oldu bunu.
Evet.
Başa indirdim bunu.
Aşağı iniyor, aşağı iniyor. Evet.
Taktım.
Şimdi sarı araba da orada bak. Bu sarı arabayı al. Burada. Heh. Koy aşağıya. Yukarı çıksın araba.
Ben bunu koyacağım.
Tamam. Hangisini koymak istiyorsan koy. Tamam.
Şuna.
Hı.
Ama ne bu kalmadı bunu.
Evet, ona yerken onu çıkaralım ilk tek tek. Bir onu çıkaracağız, bir onu. Evet, yukarı çıktı araba. Aha, bunu bırak, bir, birini bırak yere.
Nasıl koydu bu?
Ha. Tamam, tek tek çıkaracağız. Onu garaja koy. Bak, ver bana birisini oğlum. Bunu ben alayım. Bu burada dursun, onu bana ver. Onu da garaja koyalım burada. Garajdan gelecek, tamam mı?
Bak, bak şuraya çıktı.
Evet. Evet, şimdi kırmızıyı da koy. Hı hı. Yukarı çıkar bakalım, yukarıdan bir yolla arabayı nasıl gidecek araba görelim.
Ay! Çıktı, çıktı.
Çıktı mı yukarı? Hmm.
Bak kaldı o.
Evet.
Çimeniyor, çimeniyor bak.
Çimenlere mi?
Çıkamıyor, çıkamıyor.
Aa.
Çok yüksek.
Tamam, kırmızı arabayı gönder, bir yuvarlansın bakalım gidecek mi aşağıya? Yoldan gitsin.
Ver geldi. Ne var geldi?
Oo, bayağı gitti Kıvanç. Evet.
Aa, bu değil mi?
Köprüden de geçsin. Köprüden de geçsin.
Topu nerede?
Kö ilerlet köprüden.
Topu nerede?
Arabayı ilerlet. Bak o. İlerlet, geçsin oradan, aradan. İlerlet oğlum.
Bak orada bak o.
Bak buradan buradan. Buradan böyle geçsin.
Tamam.
Tamam. Hı.
Bir düştü.
Evet.
Bir de yukarıdan dinliyor.
Bir de yukarıdan bastırmadan git. Yavaş yavaş. Tamam mı oğlum?
Tamam yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Bak orada yavaş yapıyor.
Evet.
Sen, sen dersin. Bak onun da kocaman olmuş.
Evet oğlum, onun da kocaman olmuş.
Biz bizim de kocaman olmuş.
Evet, bizim de kocaman. Araba gidiyor.
Bir şey parçanın içine de bir bak ne oluyor makas? Ne oluyor bak?
Tamam. Geç, tünelden de geçsin araba. Tünelden de çıkar. Tünel <clears throat> tünelden de geçti.
Orada bütün ne oldu?
Tünelim. Evet, tünel burada dursun tam yeri.
Ne bütün ne oldu?
Ha. Evet.
Bu
Şimdi arabayı, aa, asansör yukarıda kalmış.
Sosu nerede?
Asansörü indir, arabayı çıkar oradan önce.
Sonra sonra kaldı kalmış.
Evet, asansörü indirmemiz lazım. İndir, indir asansörü.
Buradan nasıl? Buradan niye? Buradan.
Evet, oradan iniyor. İndir bakalım. Aşağı inecek.
Buradan
İndir aşağı oğlum, indir. Tamam, şimdi arabanı yerleştir asansöre.
böyle etmeyeceğim.
<laughs> Asansörüne yerleştir, oradan çıkar direkt, evet. Çıkar bakalım şimdi çıkacak mı? Tam yerleşmedi ama. Araba tam yerleşmedi bak. Anladın? Tam koy. Heh. Şimdi çıkar. Evet bak araba nasıl yukarı çıkıyor.
Biraz da, biraz da.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet. Şimdi tamam, hazır araba. Burayı aç ister. Bak burası kapı. Burası çıkmış mı? Ha, dur bunu takayım ben. Heh. Şimdi orayı aç.
Bak bu ne?
Orayı açman lazım.
Tırmanamıyor. Tırman,
Onu onu buradan, bu kapıdan sokacaksın. Bak oradan.
tırmanamıyor, tırmanamıyor.
Tırmanamıyor mu?
Bu, bu yetişmiyor.
Yetişmiyor evet, boyu evet.
Ama bak bu düşüyor.
Hı hı, düşüyor.
<laughs> Bu da içine çıktı.
Evet, o da çıktı oğlum.
Bu, bu şuradan düştü.
Aa, düştü. Evet.
Şuradan düştü. Bu da
Aa, nasıl düştü ya?
işi birbirini kırdı.
Aa.
Eşi birbirini kırdı. Eşi birbirini kırdı.
Hepsi birbirine mi karıştı?
Aa, düştü. O sonradan düştü. Müşteri var.
Evet.
Evet, işte, işte, işte düştü oradan.
Arabalar da orada garajdan mı çıktı oradan?
Ne?
<laughs>
Ne yapıyor?
Orada diğer tarafta ben buradan yolluyorum geri. Çıktı biri geldi. Diğeri de geldi. Hı hı.
Ne peki?
Oradalar arabalar.
Ben ne diyeyim, ben ne diyeyim?
Ben sana göndereyim bak arabaları. Biri geliyor. Hop.
Ben de ben de diyeceğim. Lütfen ben, lütfen ben de diyeceğim.
Oo. Sen nasıl geleceksin?
Ama ben de diyeceğim.
Aa. Ben bu arabayı buradan böyle getireyim. Hop.
Ben de diyeceğim.
Hop sana geldi.
Ya.
Buradan mı atıyorum? Buradan atıyorum sana.
Sonra
Tamam, buradan geliyor bak araban.
Bayaktan.
Oo, hop. Park alanına geldi. Yukarı kaldıralım.
Yukarı kaldıralım. Yukarı kalkıyorlar. Heh. Bunu kaldır. Buradan. Hoppa. Aa, <laughs> araba düştü, yuvarlandı. Yetişemedi. Arabayı bariyerlerini yanlış yere takmışız.
Çok
Buralarda bariyer varmış çünkü, değil mi oğlum?
buraya çok.
Evet.
Aa, düştü ama.
Düştü mü?
Kaza yaptı.
Hmm, kaza mı yaptı? Nerede araba?
Aa, araba kaza düştü.
Nereye düştü? Kaz o, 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 araba ters dönmüş. Arabayı düzelt bence hadi.
Kas, kaza yaptı.
Bence düzeltmelisin artık arabayı.
O kaza yaptı.
Hı hı.
Aa, bu da kaza yaptı.
Evet, o da kaza yapmış. Arabaları tamire koymamız lazım. Nerede tamir yeri?
Bu da ka, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da oldu. Bu da, bu da, bu da, bu da düştü.
Evet, o da oldu. O da düşmüş.
Hepsi düşmüş.
Hmm.
Onu kurtarmak için.
Evet, kurtaralım o zaman. Hadi arabamızı kurtaralım. Birini, tamam, bunu ben kurtarayım o zaman.
Kapıyor. O çok güzel.
Bunu ben kurtardım, sarı arabayı. Sarı araba garaja doğru gitti.
Arkadaşlar.
Sarı araba burada. Bir de buradan atalım arabamızı.
Ben de ben de yapıyorum. Ben de.
Aa, aa, aa.
İçini gönderdi.
<laughs>
Dede.
Evet.
Devirdim ben.
Devrildi mi oğlum?
Aa, bunu da devirdim.
Aa, onları devirme.
Hepsini devirdim.
Bu benzin al. Bak burada arabayla benzin alıyoruz. Bu da ağaç. Bu da park yeri.
<laughs> Dede buldum.
Tamam. Sarı arabanı buradan getir şöyle. Bu
Ya. Ya. Ya evet. Ya be. Ya be. <laughs> Devirdim onu. Ben devirdim.
devrildi mi? Bunlar devrildi. Evet. Kıvanç bunları devirdi.
Nerede?
Kıvanç'ın garajı. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Kanç nerede?
Kıvanç orada. Karşıya geçerse buraya çıkar. Evet. Geç bakalım karşıya. Sarı arabanı oraya al.
Bunu neden takmadık?
Hadi bay bay yapıyoruz. Gidelim artık.
Baba.
Tamam. Evet arkadaşlar. İyi akşamlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Ama neden bunu takmadık?
Kıvanç oyuna devam ediyor.
Hı?